Hocam sizi sizi yalnız bıraktığım her an bu masada buluyorum kendimi.
Evet Mustafa Bey kardeşim. Hoş geldiniz. Ben hemen topları, aynen öyle vallahi hemen toplara vuruyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Çünkü e, yani bu masanın etrafında boş durmak e, şey değil yani. Bu, bu böyle duramazsınız. E, gider oturursunuz ya da masanın etrafında böyle durmazsınız. Bu masa varsa, siz varsanız hemen eğilirsiniz
Bir aksiyon, bir hareket.
ve toplara vurursunuz. Eğer vurduğunuz top bir de böyle sayı olursa o zaman da mutlu olursunuz.
Oo.
Tamam. Böyle sayı da oldu. Evet. Ne var ne yok, iyisiniz.
O, o, iyiyim hocam, çok şükür.
Hoş geldiniz.
Ya e, şöyle bir durum var hocam. Siz hiç yerinizde duramıyorsunuz. Yani sürekli bir hareket, sürekli bir heyecan.
Duramıyorum. Evet. Evde de öyle, yolculukta da öyle.
Yani veya hani çekim arası olduğu zaman bile oturduğumuzda da muhabbet ediyorsunuz.
Uyumuyorsam bir şey yapıyorum.
Bir şeyler anlatıyorsunuz.
Evet.
Ya bu
Böyle alışmışım. Yani çocukluğumdan itibaren hep böyle alıştım. Gece fırında çalıştım, gündüz okula gittim. Düşünün işte boyacılık yaptım, okudum. İnşaatta çalıştım, okudum. Ee, ya alışmışım. Artık böyle böyle durarak yaşayamıyorum. Böyle durduğumda uyumam lazım. Ya uyumuyorsam böyle duramıyorum. Bir şey yapmam lazım. Elime telefonu alıyorum, bir şey yazıyorum, bir şey... Ya en kötüsünde telefonda oyun oynuyorum. <laughs> Tamam, mesela bir şey yapamıyorsam açıyorum orada Tetris oynuyorum, bir şey oynuyorum. İlle bir yerleri bir şeyle <laughs> karıştırmam lazım. Bu tamamen oluşmuş bir hayat tarzı. Yani bu bir alışkanlık, üretme arzusundan kaynaklanıyor. Bir şey üretmem lazım.
hocam e, bir önceki bölümde konuştuğumuzda da mesela siz şey yapacaktınız, yani Erzurum çıkıyor size, kendi memleketiniz, ama ya benim farklı ufuklar, farklı yerler de keşfetmem lazım diye siz Niğde'ye, e, Becaiş'te Niğde'ye geçiyorsunuz.
Evet. Düşünsenize şimdi Niğde'yi tercih etmeseydim. Şimdi şu anlatacağımız, bugün konuşacağımız hikaye olmazdı. Yani şöyle bir düşündüm. Dedim ki ya ben Erzurum'da zaten dört yıldır yaşıyorum. Erzurum'u biliyorum, neresi var, neresi yok, kimler var aşağı yukarı yani. Önemli şahsiyetler. Ama Türkiye bir Erzurum'dan ibaret değil ki. Şimdi Niğde'ye gideceğiz. İşte Niğde'de insanları tanıyacağız. Oradaki hali göreceğiz, yaşantıyı göreceğiz filan. Orada bizim vatanımız.
Nasıl na, nasıl bir süreç oldu hocam? Niğde'ye başlangıcınız, oradaki tanışıklıklarınız?
Evet, şimdi işte Niğde'ye doğru hareket ettikten sonra Niğde il merkezine gittim. Henüz on iki Eylül ihtilali yok. Yani o sağ sol kavgaları devam ediyor. Sıkıntılar içerisinde Niğde'ye gittim. Binaların üzerinde garip garip yazılar. Yani böyle işte orak çekiçler, başka başka şeyler. Ee, gördükçe insanın içi ürperiyor. E, öbür tarafta işte sağ kesimin yazdığı yazılar filan. Belli ki böyle bir kavramlar arası savaş da var. Kavramlar savaşı var.
Ben bir Ramazan imamlığına gitmiştim Kars'ta. Caminin duvarına yazmışlardı yani işte. Hmm. Üniversiteye başladıktan sonra, yani Niğde'den sonra olan hadisedir o. Allah'a inananın hakkı ölümdür diye. Cami duvarında. Şimdi böyle şeylerin yazıldığı bir ortamda ben Niğde'ye gittim. Müftülüğe gittim. Müftünün kapısını çaldım. İçeriye girdim. Diyanet'in verdiği yazıyı uzattım. Aldı baktı. Maşallah maşallah başarılı bir delikanlımız bize gelmiş filan dedi. Epeyce bir sohbet ettik, çay içtik. Dedi ki Nurullah dedi, yani bizim Niğde'de dedi kadro yok şu anda. Ee, açık kadro yok. Beklememiz lazım ya da ilçelerden birisinin kadrosuna verip burada istihdam etmem gerekiyor. Ee, nerenin kadrosu var dedim. Bor ilçesinin dedi. E, Bor ilçesini biliyoruz. Geçli Bor'un pazarı deyimi var meşhur. Dedim şu bizim Geçli Bor'un pazarı Bor'u mu? Evet dedi, o Bor. Ama dedi ya çok güzeldir dedi. Ya bazı açılardan Niğde'den de güzeldir. Oraya gidebilirsin. O zaman giderim dedim. Yani siz beni Bor kadrosuna verebilirsiniz. Çok hoşuna gitti. Yani ben yok ili isterim filan, hani Diyanet beni ile göre ben ili isterim filan desem rahatsız olacaktı belki. Baktı ki ben böyle çok uyumlu. Olur ben Bor'a da giderim filan dedim. Çok mutlu oldu. Ben Bor'la ilgili tayinimi Bor'a yaptı yani işlemi Bor'a yaptı.
Yanlış hatırlamıyorsam şey de e, oralı hocam e, veya orada yaşadı Asım Köksal Hoca.
Kim? Tabii Asım Köksal Hoca Bor'da yaşıyordu o zaman.
Bo- Bor'da yaşıyor değil mi hocam?
Tabii. Tabii onu zaten söyledi. Dedi ki yani Bor'da dedi Kuddusi Baba'nın torunları, işte orada meşhur bir Sokulu Mehmet Paşa Camii var.
Evet.
Merkez Camii adıyla da maruf biliniyor. Oraya gelirler. Asım Köksal Hoca oradadır dedi. İşte cuma namazlarını orada kendisini görebilirsin filan. Yani Niğde müftüsü o zaman bana bunları söyledi.
Onlar da size tabii cazip geldi.
Ve tabii çok. Bir de yeşili çok güzeldir. Pazarı çok güzeldir dedi. Böyle Bor'u biraz anlattı ve yine sayımız oldu. Ee, ben Bor'a işlemini yaptı ve gittim Bor'a. Yusuf Hafızoğlu müftünün ismi, Bor müftüsünün. Kapısını çaldım, içeriye girdim. Böyle oturuyor, çok ciddi bir adam. Sonra öğrendik ya çok iyi bir insan ama yardımsever. Fıtraten böyle biraz sert duruşlu. Yazıyı uzattım kendisine. Baktı. Hoş geldin genç dedi. Hoş bulduk. Çay söyledi. Sohbet ettik. Nereden geliyorsun? Erzurum'dan. Anlattım. Erzurum İmam Hatip mezunuyum. Ne düşünüyorsun dedi. Efendim siz ne derseniz ben onu yaparım. Yani müftülükte de vazife yapabilirim. Camilerde de vazife yapabilirim. Ee, İmam olarak nereye verelim dedi. Dedim ki ben imam kadrosunda çalışsam da müezzin olarak ehil bir imamın yanında kalayım ve orada epeyce bir yetişeyim istiyorum dedim. Hoşuna gitti bu.
Ya benim kendimi yetiştirme arzum, bir imamın yanında tecrübe sahibi olma düşüncem. Dedi ki o zaman sen eski Mezar Camii imamı Zeki Hoca var, Zeki Arısoy. Oldukça tecrübelidir. Müezzin kadrosundadır. Ama imamlığını yapıyor caminin. Sen oranın imamı olarak ama müezzin olarak onun yanında yetiş. O imamlığa devam etsin dedi. Ben de olur dedim. Allah razı olsun. Sebep oldu. Beni Zeki Hoca ile tanıştırdı. Şu anda Zeki Hocamız hayatta. Kendisine şifa diliyoruz. Rahatsız.
Allah şifalar versin.
İşte gittim kendisiyle tanıştım. Yazıyı verdi bana. Yazıyı gösterdim. O genç hoş gelmişsin dedi. on dokuz yaşındayım. Oğullarıyla tanıştırdı. İşte Mehmet abi, Ahmet abi, Mustafa, kız kardeşlerimiz var. Onlarla tanıştık. Evine götürdü, yemek yedirdi. Cemile teyze Allah rahmet eylesin. Eşiyle tanıştık. Dedi ki burası senin ailen, kardeşlerin. Böyle bil. Ee, biz dedi beraber çalışacağız dedi. İmam kadrosunda geldi buraya. Ama müezzinlik talep etmiş. Müezzinlik yapacak. Vazifeyi birlikte yapacağız. Sahip çıktı. Ev tutmama yardım etti. Bir ev tuttuk. Ve ben başladım onun yanında Rahale-i Tedris'ten geçmeye. Yani işte camiye gidiyorum, duruşuna bakıyorum, imamlığına bakıyorum, tavrına bakıyorum. Mütebessim, insanlar seviyor. Yani böyle insan onun yanında huzur buluyor. Yani Zeki Hoca'nın yanında çay içmek bile insana huzur veriyor. Böyle hoşuma gitti, çok da sevdim. İşte Ahmet abi, Mehmet abi onlarla kaynaştık. Oğlu Mustafa ile kaynaştık. Hepsi hayatta, Allah hayırlı uzun ömür versin hepsine. Başladım onun yanında görev yapmaya. Fakat rahat da durmadım. Yani şiir yazmam lazım dedim. Şiir de yazmam lazım. Şiirle ilgileniyorum. Başladım şiirler yazıyorum. Acaba burada şiirlerimi yayınlayabileceğim bir yer var mı diye bir araştırdım. Dediler ki Yeşilbor diye bir gazete çıkıyor. Yeşilbor gazetesini aldım. Şöyle bir baktım ki bir edebiyat sayfası gibi bir yer var. Şiir falan da yayınlıyorlar. Aa iyi dedim, ben burada şiir de yayınlarım. Gazeteyi bir iki hafta böyle inceledikten sonra böyle duramıyorum işte. Ben toplara da vuruyorum bazen. Hadi sayı ol. Kaçtı. Vaa filan diyor insanlar kaçınca.
Bu arada kaçtığını siz çok önceden anlıyorsunuz.
Tabii açıdan görüyoruz. Yani o açıya düşünce buradan gidiyor.
Açıdan görüyorsunuz.
Şu açıya düşseydi sayı olacaktı. Ya da şuraya düşseydi üstüne gelecekti. E, velhasılı kelam araştırdım. Yeşilbor gazetesi nerede çıkıyor? Yerini buldum. İçeri girdim. Selamünaleyküm, aleykümselam. Yeşilbor gazetesi değil mi? Evet dediler. Ben dedim Nurullah Genç. Şiir yazıyorum. Eğer izin verirseniz Yeşilbor'da da şiirlerimi yayınlayayım. Aa dedi, bizim şairimiz gelmiş dedi adam. Siz beni nereden tanıyorsunuz? Kalktı boynuma sarıldı.
Dedim nereden tanıyorsunuz beni? E sen dedi Milli Türk Talebe Birliği şiir yarışmasında birincilik alan Nurullah Genç değil misin? Evet dedim. Biz dedi burası M T T B'nin dedi şubesi. Yani işte M T T B'ye de hizmet veriyoruz biz Milli Türk Talebe Birliği'ne. Vay Allah razı olsun dedik, sarıldık birbirimize. Sen dedi getir. Ben her hafta başladım Yeşilbor'da şiir yayınlamaya. Sürekli şiirlerim çıkıyor. Bir taraftan vazife yapıyorum, bir taraftan şiirleri yazıp götürüyorum. Onlarla oturuyorum, çay içiyorum, sohbet ediyorum. Yayınlıyorlar Yeşilbor'da. Bir on on beş gün geçti, iki üç tane şiir yayınlandı. Bir gün dediler ki Müftü Bey seni çağırıyor. Yusuf Hafızoğlu. Hayırdır Müftü Bey beni niye çağırıyor? Gittim yanına, kapıyı çaldım, içeriye girdim. Hocam buyurun dedim, beni istemişsiniz. Otur. Böyle sert. Hocam hayırdır bir hata mı yaptım? Otur. Oturdum. Eline aldı Yeşilbor gazetesini. Dedi ki bu Nurullah Genç sen misin? Evet dedim hocam. Hadi sayı ol. Arkadaşlar bunu çekin ha. Bu çok zor bir sayıydı ve sayı oldu. Dedi ki evet yani tevafuk güzel bir sayı.
Hocam tebrik ediyorum. <laughs> Güzel oldu.
Sen misin bu Nurullah Genç? Benim dedim. Sen demek şairsin dedi. Hocam işte yazıyorum dedim. M T T B'de de derece almıştım. Onlar da beni tanıdılar, yayınlıyorlar. Velhasılı kelam dedi ki Merkez Camii'nde, Sokullu Mehmet Paşa Camii'nde cuma vaazlarını bundan sonra sen yapacaksın. Aman hocam dedim nasıl olur ben yapamam. O zaman şiir yazmayacaksın. Hocam neden dedim, ne alakası var onun? Çok alakalı dedi. Mehmet Akif senin yaşındayken Kurtuluş Savaşı'na çağırıyordu insanları. Şiirler yazıyordu, bir taraftan da insanları irşad etmeye çalışıyordu. Medeniyetimizi anlatıyordu. Hocam dedim o Mehmet Akif senden Nurullah Gençsin dedi. Bak ödül derecede almışsın. Haftaya hazırlanıp geliyorsun. Hocam ben yapamam dedim. Ben dedim Asım Köksal Hoca'nın orada beş bin kişilik cami. Ya yüzlerce alim imam oraya geliyor, cuma kılıyor. Ben onlara rehberlik edip çıkıp da yani şey vaaz edemem. O zaman şiiri bırakacaksın dedi. Hocam yapmayın dedim, ben şiiri bırakmayayım. Yok dedi. Yani ya vaaz edeceksin orada ya da ben Yeşilbor'da şiirini görmeyeceğim bir daha. Ben hayır deyince o zaman çık dedi. Şiir yazmayacaksın. Çıktım dışarı. Dedim ya bu ne iş? Başıma gelene bak yani, şiir yazmaya çalışıyorum. Müftü Bey beni böyle şey yaptı. İlle vaaz edeceksin ya da yazmayacaksın. Biraz dolaştım durdum. Geldim kapıyı çaldım. Gir dedi, girdim. Hocam dedim beni affetseniz ne olur. Ben şiir yazmaya devam etsem. Vaaz edemem ben orada. O zaman dedi bırak dedi şiiri filan. Gönderdi beni. Sert.
Sizi çok ince yerden imtihan ediyor. Şiirle imtihan ediyor yani.
Tabii. Dolaştım ya ben ne yapayım şiiri de bırakamam. Sonra bir aklıma geldi bir anda ya dedim. Timurtaş Uçar Hoca da çok meşhur. Köşe başında kasetleri dinleniyor. O gür sesiyle. Sallu ala Rasulina Muhammed diye başladım. Anlıyorsunuz ki Timurtaş Hoca vaaza başladı.
Ya dedim acaba yeni bir kaseti geldi mi müftünün haberinin olmadığı? Gitsem kitapçıya sorsam, kaseti ezberlesem, çıksam oradan okusam, kabul etsem, bari şiir hayatımı kurtarsam nasıl olur?
O zaman kasetler kitapçıda mı satılıyor hocam?
Tabii kitapçılarda satılıyor, hmm. kitap evlerinde satılıyor. Ya dedim bu olabilir. Hemen gittim kitapçıya, bir kitapçı arkadaş vardı. Tanışmıştım, oradan kitap alıyordum. Gittim onunla buluştum. Selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim ki Timurtaş Hoca'nın yeni kaseti geldi mi? Dedi ki geldi. Konu ne dedim? Dedi ki kadın konusunu anlatıyor. Dedim ya eyvah keşke başka bir konu olsaydı. Niye dedi? Ya dedim sorma bir işim var da. Ben dedim on dokuz yaşında şimdi kadın konusu içimden. Çıkıp anlatacağım diyecekler şuna bakar on dokuz yaşında.
Yani ki evliliğe bağlanıyor o mesele normal.
Tabii hayır çok şeyler var yani bir de kaseti bir dinledim ki yani hayasız Avrupa, namussuz Avrupa, kadını ne hale getirdi filan.
Tabii. Detaylar var.
on dokuz yaşında bir delikanlı çıkıp bunu söyleyecek. Başka çare yok. Kitapçıya dedim ki müftüye satma bu hafta olur mu bu kaseti? Olur mu dedi. Hemen geliyor ilk, ilk alanlardan birisi o. Dedim ki ya dedim satma. Niye dedi? Dedim ki ben anlatırım sana sonra. Ama müftü almasın dedim bu kaseti. Biraz böyle hisseder gibi oldu. Yine de güvenemedim. Kaç kaset geldi dedim. İşte sekiz on tane dedi. Hepsini ver dedim. Ya olur mu dedi ben dedi.
İşinizi şansa da bırakmıyorsunuz.
Tabii dedim ki bir hafta sonra yeniden satarsın. Daha da getirirsin ama hepsini ver. Ben müşteriyim alacağım dedim. Mecbur kaldı hepsini verdi. Ben hepsini aldım. Verdim para. Bütün kasetleri aldım götürdüm. Başladım dinlemeye. Ya ağır. Yani benim yapabileceğim bir vaaz değil ama başka çare de yok. iki üç gün içerisinde bütün kaseti ezberledim. Baştan sona okuyorum artık ezberden. Sadece bir yerde on saniye duruyorum. Kaseti değişmem gerekiyor ya. Kaseti, <laughs> kaseti.
A yüzü, B yüzü.
Tabii tabii değişmem lazım. Orada bir hatırlamaya çalışıyorum. Öbür yüzde ne vardı diye. İki günde test ettim. Sürekli çeviriyorum teypte durmadan. Tamam. Yani perşembe günü de babam rahmetli çıktı geldi bir anda. Baba sen nereden geldin dedim. Ya niye oğlum dedi. Ya dedim niye geldin bugün? Şaşırdı. Benden öyle bir şey duyması mümkün. Hayırdır? Ya dedim böyle böyle yarın dedim vaaz var dedim şeyde. Merkez Camii'nde, Sokulu Mehmet Paşa Camii'nde. E tamam ben de katılırım. Baba zaten heyecandan ölüyorum. Bir de sen bir de sen diyeceksin ki benim oğlum ne zaman bunları öğrendi, nasıl <laughs> öğrendi, şey ezberlemişim ya. Oğlum dedi ben de o günü yaşayayım, bırak dedi. Ben de dinleyeyim. Neyse sarıldık ettik babamla. Cuma günü, cuma saati geldi. Son artık hazırlıklarda yaptım. Babamın da haberi yok. Babam bilmiyor benim kaset ezberlediğimi. Tabii ona da sürpriz olacak. Geldik camiye girdik. Daha bir buçuk saat var. Yarısı dolmuş. Ön safta yaşlılar. Sakalsız adam yok.
Merkez Cami zaten.
Tabii. Asım Hoca'yı da tanıyorum. Simasından biraz. Bir baktım oturuyor orada. Tamam bu Asım Hoca kesin. Zaten müftü oturuyor. Yaşlılar oturuyor. Yanına gittim müftü beyin. Döndü baktı. Hazır mısın dedim. Hazırım dedim.
Asım Hoca'nın elini öp dedi. Asım Hoca'nın elini öptüm. İşte oradaki yaşlıların ellerini gitti falan. Otur dedi, oturdum. Bir on on beş dakika durduk ve sessiz. Cami doluyor yavaş yavaş. İşaret etti. Çık dedi. Çıktım, kürsüye oturdum. Böyle bir camiye baktım ki tıklım tıklım dolmuş her taraf. Arkalar dolu. beş bin kişilik cami. Bazen sığmıyor. Avluya seccadeler seriliyor. Halılar, kilimler atılıyor. Namaz kılıyor. Böyle bir insan seli gözümün önünde. on dokuz yaşında yeni mezun bir adam çıkmış. Merkez camiinde vaaz edecek. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri diye başladım. Allah'ım göğsümü genişlet, dilime kolaylık ver. Duamı ettim. Ve müftüye baktım, oradakilere baktım, insanlara baktım. Allah'tan bir İmam Hatip'te de dört yıl tiyatroyla ilgilenmişiz. Dedim ki sahnedesin, gereğini yap. Ve başladım. Sallu ala Resulina Muhammed. Müftü Bey böyle yaptı. Allah Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Bir taraftan da ona bakıyorum. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Müftü bir anda gitti. Adam böyle. Ben devam ettikçe Allah Allah, Allahu Ekber, Subhanallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Ben başladım kaseti okumaya. Nasıl böyle? Aynı ton, aynı hava.
Aynı Timurtaş Hoca gibi.
Timurtaş Hoca bunu öğrenince çok gülmüş. Ya şu genci getirin bana filan diyormuş. Oğlu söylemişti. Yakalayamadılar. Yoksa gidip elini öpecektim. Bilemedim ben de. Şimdi herkes bakıyor. Yaşlılar böyle bakıyorlar. on dokuz yaşında tıfıl bir boyu kısa. Hayasız Avrupa diyor. Namussuz Avrupa'da. Timurtaş Hoca'nın üslubu böyleydi.
Evet.
Kadını ne hale getirdi işte. Kadını nasıl rezil etti reklamlarda, barlarda, pavyonlarda filan. Gören de der ki bu haliyle bütün hepsini gezmiş bu çocuk. Hepsini <laughs> anlatıyorum. Sanki böyle bile bile gittim orada kadınları gördüm gibi. Şöyle bir durdum. Çünkü yarısı bitti ya kasetin. Şöyle bir baktım, kontrol ettim. Sonra hatırlayınca devam ettim. Kaset bitti. Bir de çıkarken demiş ki bir saat on beş dakikam var. Dedim Allah'tan kasette bir saat on beş yirmi dakikalık zaten. iki saate yakın. Kaset bitti. Fatiha dedim. Daha ben inmeden Müftü Bey ayağa kalktı. Hemen mikrofonu istedi. Mikrofonu uzattılar. Aldı, verdiler kendisine. Muhterem cemaat dedi. Ben dedi bu alim kardeşimizi razı edene kadar çok uğraştım. Biliyorsunuz alimler öyle hemen razı olmazlar konuşmaya. Vaaz etmen lazım dedim. Çok ısrar etti. Hayır dedi. Ama iyi ki dedi razı etmişim. Borumuz bir alim kazandı. Ben hayretler içerisinde baştan sona bütün vaazı dinledim. Utandım kendisine karşı yaptığım haksızlıktan dolayı, densizlikten dolayı. Ama iyi ki yapmışım. Bu genç alim kardeşimiz bundan sonra bütün vaazları burada o yapacak. Ben artık burada vaaz etmeyeceğim dedi. İçimden dedim şimdi ayvayı yedim. <laughs> İşin yoksa her cumada bir, <laughs> bir kaset ezberle. Dedi ki ben artık hutbeyi de okumayacağım. Dedi hutbeyi de o okusun dedi. Namazı da o kıldırsın.
Eyvah dedim, ben hutbeyi şimdi <laughs> nasıl okuyacağım? Ezberimde var mı yok mu? Sonra aklıma geldi ki İmam Hatip'te ödev olarak hazırlamıştım bir Hazreti Ömer'in adaletiyle ilgili bir ödev hazırlamıştım. Hafızamda duruyor. Şükür dedim. Daha ben de artık bozuntuya vermedim. Yani mikrofonu alıp ne alimi hocam kaset ezberledim ben <laughs> diyemedim. Ve gayet sakin bir şekilde aşağı indim, yürüdüm. Çıktım hutbeye, hutbeyi okudum. Hazreti Ömer'in adaletini anlattım. İndim, namazı kıldırdım. Bir de adam diyor ki bundan sonra ben ne namaz kıldırırım burada ne de hutbe okurum. Hepsini bu yapacak. Bir taraftan da içimden diyorum ki öbür namazı nasıl kıldıracağım, öbür hutbeyi nasıl <laughs> okuyacağım.
Kaset bitti.
Kaset bitti, öbür vaazı nasıl yapacağım filan diye. Neyse namaz bittikten sonra kalktı bana böyle bir sarıldı. Sımsıkı böyle bir sarıldı. Ah dedi kardeşim benim dedi. Hoş geldin borumuza dedi. Şimdi bir alime gösterilen hürmeti göstererek. Ben de eziliyorum.
Hiç yaşa bakmaksızın.
Hiç bakmıyorum. Sarıldı böyle bir alime bir hürmet gösterir ya insan. Nasıl bir mahcubum. Çünkü ortada bir sahtekarlık var. Ya bir kaset ezberlemişim. İnsanlar beni alim görüyorlar. Olacak şey değil. Fakat o borumuz bir alim kazandı dediği için Asım Köksal Hoca sarıldı. Evladım tebrik ediyorum. Maşallah maşallah dedi. Ayrıldı. Bütün o borun yaşlıları elimi öpmek için sıraya girdiler. Elimi öpmek için uğraşıyor adam. Yani alim demiş ya. Şimdi elini öpecek. Ben çekiyorum olmuyor. Tutuyor. Baktım ki kurtaramıyorum. Artık kurtaramıyorum yani. Adam geliyor elimi öpüyor. Artık mecbur kaldım Timurtaş niyetine, Timurtaş niyetine, Timurtaş niyetine. Ne kadar çok el öpüldüyse hepsine. Allah'ım Timurtaş Hoca'nın niyetine diye elimi uzattım. Hoca buna çok gülüyormuş. Bitti. Dağıldık, babamla yürüyoruz. Müftü Bey dedi ki ben yemeğe götüreceğim, dedim yok. Babam da geldi, biz beraber bir yemeğe gideceğiz. Babamla bir baş başa konuşalım. Babam rahmetli de yürüyoruz. Dedi ki oğlum ben seni iyi biliyorum lan, nasıl yaptın sen bunu? <laughs> Dedim ki baba sorma. Timurtaş Hoca'nın kasetini ezberledim çıktım. Bir güldü bir güldü. Dedi ki ya dedi ama öyle güzel yapmışsın ki dedi ya. Ben bile inandım neredeyse ya bizim oğlan neler öğrenmiş neler öğrenmiş filan diye. Baba dedim valla çaresiz kaldım. Anlattım. Peki şimdi ne yapacaksın dedi. Her cuma dedi baba dedim yapacak bir şey yok. Kasetleri ezberleyip ezberleyip geleceğim dedim yani. Dedim ama bunun dedim müftünün öğrenmesi lazım. Ben bundan başka türlü kurtulamam. Babam o gün döndü. Geldi bir gece kaldı gitti. Ben akşam hemen kitapçıya gittim. Kasetleri götürdüm. Dedim ki bunları acilen Müftü, Bey, Müftü Bey'e dinletiyorsun bu kaseti. Hmm. Hemen dedi bugün gelir dedi o. Cuma çünkü. Bugün gelir dedi. Dedim tam bugün dinlet. Dinlet, hadiseyi öğreneceksin zaten. Sana bir şey anlatmayayım ben. Akşam Müftü Bey gidiyor.
Selamun aleyküm, aleyküm selam kitapçıya. Diyor ki işte Timurtaş Hoca'nın kasetleri geldi mi? Diyor yeni kaseti geldi hocam. Konu ne? Kadın. Ya diyor bize de bir delikanlı geldi diyor. on dokuz yaşlarında diyor bir alim, bir kendini yetiştirmiş. O da bir kadın konusu anlattı bugün. Hayran olmamak mümkün değil. Orada şey çakıyor meseleyi kitapçı.
Bir kitapçı anlıyor.
Hocam diyor bunu da bir dinleyin diyor. Kaseti açar açmaz kaset başlayınca sallu ala Resulina Muhammed. Böyle bizim şey Yusuf Hafızoğlu. Vay dadaş. Vay dadaş. Sen görürsün dadaş. Sen gününü <laughs> görürsün dadaş. Seni var ya dadaş filan. Bitirdikten sonra da diyor ki ya gidip o delikanlıyı gözlerinden öpeceğim diyor. Ben onu zorladım diyor. Bak meseleyi nasıl çözmüş görüyor musun? Hayret ediyordum bir çocuk nasıl bunları anlatır. Meğer Timurtaş Hoca'nın vaazını ezberlemiş. Oradan ayrılıyor. Ertesi sabah. Sabah namazından sonra eve gittik. İsmail Ağaca diye bir arkadaşım vardı. O da yanımdaydı. Beraber kalmaya başlamıştık artık. Kapı çaldı, zil çaldı. Bir açtık ki Müftü Bey kapıda. Bir minibüs, bütün imamları toplamış. Elinde koca bir poşet. Geldi içeri girdi, imamları da çağırmış. Hadi gencin evine gidiyoruz diye. İçeri girdi, bana böyle bir sarıldı. Sarılır sarılmaz ilk sorduğu şey şu. Lan Nurullah o kaseti nasıl ezberledin oğlum ya?
Ya.
Dedim ki hocam iş başa düşünce şiir hayatımı kurtarmak için ezberlemek zorundaydım. Yoksa şiiri bırakacaktım. Mecbur kaldım. Seni tebrik ediyorum dedi. Döndü imamlara dedi ki bak gördünüz mü? Ben bir vazife verdim, zorladım. Mecbur kaldı. Gitti kaseti ezberledi, geldi. Ve camide bir tek Allah'ın kulu anlamadı kasetin ezberlendiğini. Bu çözümdür dedi. Çözüm yolu bulmaktır. Onun için bu delikanlıyı tebrik ediyorum. Yani kaseti kendisi yapsaydıdan daha fazla mutlu oldum şimdi dedi. Bir delikanlının çabasını gördüm burada. Bu poşette de dedi Timurtaş Hoca'nın bütün kasetleri var. Hepsini getirdim. Her hafta bir tanesini ezberleyip çıkacak ve orada o vaazları yapacak. İnsanlara söyledik. Bundan sonra Nurullah Hoca vaaz edecek diye. Beni aldı bir ateş. Her hafta bir kaset. O kadar zor ki. Bir sürü kaset var orada. Çay içtik. Kasetleri de bana bıraktı gitti. Ben ilk kaseti ezberlemeye başlamıştım. Üniversite imtihan sonuçları geldi. Atatürk Üniversitesi İktisadi İşletme ve İdari Bilimler Fakültesi oldu. İşletme Fakültesiydi. İşletme Fakültesini kazanmışım. Hemen koşa koşa müftülüğe gittim. Belgeyi uzattım. Bu ne dedi? Hocam ben gidiyorum dedim. Olur mu dedi. Kasetler vaaz. Hocam üniversiteyi kazandım ben artık gitmek zorundayım. Lan delikanlı dedi. İyi kurtardın dedi. Yoksa bütün kasetleri ezberletecektim sana. Şimdi düşünüyorum aslında o kasetlerin hepsini ezberleseydim çok şey de öğrenirdim. Çünkü hocadan çok şey de öğrendim o gün.
Hadise böyle bitti. Ben ayrıldım gittim. Yusuf Hafızoğlu işte on iki Eylül darbesinden sonra içeri almışlar. Bayağı bir sıkıntı çekmiş ama hayatımda iz bırakmış önemli, güzel insanlardan birisiydi. Çünkü onu istemeseydi o gün benim böyle bir hatıram olmayacak.
Evet hocam, çok bereketli oldu, güzel oldu.
Evet.
Hayra teşvik etmek, yaşına bakmaksızın genci sen yapabilirsin diye, hani Akif duruşu diyoruz ya, Akif duruşlu gençler yetiştirmek adına çok Asım'ın nesli olabilmek adına çok kıymetliydi.
Eyvallah. Evet. Evet.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu, bur, buradan biraz daha işte üniversite hayatınızla beraber şiirde ilerleyişiniz, şiir dostluklarınız falan, onları da bir bölümde de
Evet, onlar da bir bölümde geçebiliriz. Çünkü zaten döndükten sonra da rahat durmadım. O gün Yeşilbor gazetesinde yazmaya çalışıyordum. Üniversiteye başladıktan sonra da çıkan dergilere, yazarlara mektuplar yazmaya başladım. Onu da bir bölümde konuşuruz.
onları da inşallah bir sonraki bölümde muhabbet edelim, konuşalım.
Tamam. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Eyvallah, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.